Psikoloji Günlüğü'nün on ikinci videosundan sevgiler. Bugün Milgram'ın itaat deneyini konuşacağız. Hadi başlayalım. Yıl bin dokuz yüz altmış üç. Milgram, otoriteye neden itaat ettiğimizi ve hangi koşullarda itaat ettiğimizi merak ettiği için bunu değerlendirebileceği bir desen hazırlıyor. Denekler, gazete ilanından buldukları bu deneye katılmak için Yale Üniversitesi'ne doğru bir yolculuğa çıkıyorlar. Yale Üniversitesi'nde toplanan bu katılımcılar iki ana gruba ayrılıyor. Öğrenci ve öğretmen. Ve öğretmenlere şu bilgi veriliyor. Diyorlar ki bu araştırmanın asıl amacı cezalandırmanın öğrenme üzerine etkisi. Öğrencilere soru sorduğumuzda eğer yanlış yanıt verirlerse onlara elektrik şoku vereceksiniz. Elektrik şokunu değerlendirebilmeleri için de kırk beş voltluk bir elektrik şoku veriliyor öğretmenlere ve deney başlıyor. Öğrencilerin ilk hatasında on beş voltluk bir elektrik şoku veriliyor öğrencilere öğretmen tarafından. Ve bu volt gittikçe artıyor ta ki dört yüz elli volta kadar. Milgram deney öncesinde psikiyatristlerden, psikologlardan ve sosyologlardan tahmin istiyor. Soruyor, sizce diyorlar katılımcıların ne, ne kadarı sonuna kadar devam edebilir, ne kadarı yüz seksen üzerinde elektrik şoku uygulayabilir? Deney sonuçları tahminleri soldan geçiyor ve çok yüksek rakamlara ulaşıyor. Deneklerin tam yüzde altmış beşi deneyi sonuna kadar götürüyor ki yüz seksen volttan sonra öğrenciler canımı acıtmaya başladı, yeter artık dayanamıyorum, soru sormayın diye yalvarmalarına rağmen. Öğretmenlerin bazıları deneyin belirli aşamasında deneye bırakmak istediğini söylüyorlar. Fakat otoriteden gelen bir yanıt var. Deneye devam etmelisiniz. Ve bunun üzerine öğretmenler deneyin sonuna kadar götürüyorlar. Tam yüzde altmış beş. Ve Milgram daha sonra merak ediyor. bin dokuz yüz yetmiş dört yılına kadar on sekiz tane daha deney deseni tasarlıyor ki peki bu itaati etkileyen faktörler neler olabilir diye. Birinde de kurbanın yakınlığını ölçtüğü bir desen hazırlıyor. Kurban hemen yan odasında öğretmenin. Öğretmen kurbanı görmüyor ve fakat yüksek voltlardan sonra kurbanın, yani öğrencinin duvara yumrukladığını ve artık ondan hiç ses gelmeye başlamadığını, hiç ses gelmemeye başladığı bir deney deseni hazırlıyor. Ve bu deney deseninde ise katılımcıların yüzde yüzü deneyi sonuna kadar götürüyor.
İşin ilginç kısmı. Bu deney deseninde denek olan tek grup öğretmenler. Öğrenciler aslında işbirlikçi, yani gerçek denek değiller ve gerçekten elektrik şoku almadılar. Deneyde verilen gerçek elektrik şoku sadece öğretmenin elektrik şokunu değerlendirebilmesi için verilen kırk beş voltluk elektrik şoku. Kalanında deneklere, yani sahte deneklere hiçbir şekilde zarar gelmiyor. Ama öğretmenler o elektrik şokunu gerçekten verdiklerini zannediyorlar. Şimdi ailenizdeki, toplumdaki otorite figürlerini düşünün. Sorgusuz, sualsiz itaat ettiğimiz figürleri düşünün. Hayatınızdalar mı? Ne zamandan beri varlar? Ya da ne zamandan beri farkındayız? Bu deneyi ilk duyduğumda benim tüylerim diken diken olmuştu. Siz şu an neler hissediyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.